üç yüz beşinci mektup. Bu mektup Mîr Seyyid Muhibbullah'a yazılmıştır. Namazın tamam ve kâmil olmasını ve mübtedi ile müntehî namazları arasındaki farkı bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği, sevdiği iyi insanlara selam ve rahatlıklar olsun. Allahü Teala seni doğru yoldan ayırmasın. Namazın kusursuz, kâmil olması bu fakire göre fıkıh kitaplarında uzun uzadıya yazılmış olan farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini ve müstehaplarını yerlerine getirmekle olur. Namazı tamamlamak için bu dört şeyden başka yapılacak bir şey yoktur. Namazın huşû'u, yani her uzvun tevazu göstermesi bu dört şeyi yapmaktır. Kalbin hudû'u, yani Allah korkusu da yine bunları tamam yapmakla olur. Bazıları bu dördünü uzun uzadıya öğrenip ezberlemekle namazımız tamam oldu deyip bu öğrendiklerini iyi yapmakta gevşek davranmışlar. Bundan dolayı namazın kemalatından az bir şey kazanabilmişlerdir. Bir kısmı da namazda dünyayı unutup kalplerinin Allahü Teala ile olmasına ehemmiyet verip azaların edepli bulunmasını gözetmemişler. Yalnız farzlarıyla sünnetlerini yerine getirmişlerdir. Bunlar da namazın hakikatini anlayamamıştır. Namazın kemal bulmasını namazdan başka şeyde aramışlardır. Çünkü namazda kalbin hazır olması şart değildir. Hadis-i şerifte kalp hazır olmazsa namaz da olmaz buyuruldu ise de bu kalbin yukarıda bildirilen dört şeyin yapılmasında hazır olması, uyanık olması demektir. Yani bunların hepsinin yapılmasında gevşeklik olmamasına dikkat etmektir. Kalbin bundan başka hazır olmasını bu fakir düşünemiyorum. Sual: Namazın tamam olması ve kemal bulması bu dört şeyi yapmakla olunca ve bundan başka bir şey ile kâmil olmayacağına göre başlangıçta bulunan bizim gibilerin namazıyla nihayete kavuşmuş büyüklerin namazları, hatta bu dört şeyi yapan cahillerin namazları arasında ne fark kalır? Cevap: Namazlar arasındaki fark kılanlar arasındaki farktan gelir. Bir ibadeti yapan iki farklı kimseye eşit sevap verilmez. Bir makbul sevgili kula başkalarının o işine verilen sevaptan çok sevap verilir. Bunun içindir ki ariflerin gösteriş olan ibadetlerine cahillerin halis amellerinden daha çok sevap verilir demişlerdir. Ariflerin halis amellerine kim bilir ne kadar çok verilir. Bunun içindir ki Ebu Bekr radıyallahu anh Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir yanılmasını kendi doğru ve halis amelinden daha kıymetli olduğunu bilerek keşke Muhammed aleyhisselam'ın bir sehvi olsaydım demiş. Bütün ibadetlerini verip onun aleyhisselatu vesselam bir yanılmasını almak istemiştir. Yani onun bir sehvi olmayı istemiştir. Bütün amellerini, hallerini onun bir yanlış işinden aşağı bilmiştir. Mesela onun dört rekatlı namazda yanılıp ikinci rekatte selam vererek kıldığı bir namazına bütün ibadetlerini değiştirmek istemiştir. İşte nihayete yetişmiş büyüklerin namazlarına dünya ve ahirette çok şeyler verilir. Başlangıçta olanların ve cahillerin namazı böyle değildir. Farisi Mısra tercümesi. Toprağın temiz alem ile ne ilgisi var? Nihayette olanların kaddesallahu teala esrarehumül aziz namazlarından birkaç şey söyleyelim de başka taraflarını bunlara benzetirsiniz. Öyle olur ki nihayete ermiş olan namazda okurken ve tesbih ve tekbir ederken dilini Musa aleyhisselama söyleyen ağaç gibi bulur. Bütün azasını vasıta ve alet olarak görür. Öyle zamanlar olur ki namazda batını, hakikatı yani kalbi ve ruhu zahirinden, suretinden yani his uzuvlarından, duygularından ayrılıp gayb alemine yani ruhlara ve meleklere karışır ve bilmediğimiz bir bağ ile o aleme bağlanır. Namazı bitince yine dünyaya döner. Bu sualin cevabında şöyle de deriz ki, bu dört şeyi kusursuz yapmak ancak nihayettekilere nasip olur. İşin başında olanlar ve cahiller bunları tam yapamaz. Yani yapmaları mümkün ise de yapabilmeleri çok güçtür. Allahü Teala doğru yolda olanlara kaddesallahu teala esrarehumül aziz selamet, rahatlık versin.